Firavun sandığı anahtarı kimse bilmiyor arkadaşlar. O da öldü. Bir tane daha bay. Anda takımı Vural abilerinden bir versus dört diyor.
Abi ben de orada saydım.
Hadi bakalım. Tamam, o baygın.
Turkish ama koyayım şerefsiz bitch.
<chuckles> Küfür
Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi. Bu nasıl bir beat? Bir gün kralsın bir gün.
Vural abi benim bir arkadaşım var.
Şeye mi gitsek? Hot Spring.
Onun sesi aynı Egoist Pati'ye benziyor abi.
Çok bina var ya orada.
Abi benim sesim Egoist Pati'ye benziyor mu?
Ha, bina yok çok iyi.
Yok am.
Vural abime bak be. Abi elin titremesin abi.
O havada baydım. O iki tane o. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve çok özel bir P U B G Mobile videosuyla Bulut'la beraber karşınızdayız. Bugün dostlar daha oyuna gelmeden Firavun sandığını ücretsiz bir şekilde açacağız. Ve U C ile değil, oyun çok güzel bir etkinlik yapmış. Oyun içerisinden anahtar toplayarak kasa açabiliyoruz. Ve sadece zaten erken gelmesinin sebebi dostlar bunun bu sistemi yapmak. Gerçekten takdir ettim ve bayağı keyifli geçireceğimizi düşünüyorum. Günlük on tane açabilme limitimiz var. Yani on tane anahtar toplayacağız. Nasıl toplayacağımızı vesaire her şeyi göstereceğim. Firavun'un paraşütüne falan dostlar herkesten önce daha oyuna gelmeden sahip olabileceğiz. Seni duyuyorum değil mi?
Bu arada iki tane buldum ben bile.
Seni duydum. Anahtar mı buldun?
Bak yok şey sandık.
Ha tamam, sandık.
Biri burada.
Arkadaşlar bu sandıkları kırıyoruz. Tamam, bilerek school'a atladık bu arada. Aha, vermedi lan Bulut buradan.
Vermedi mi?
Evet. Şimdi arkadaşlar videodan önce Bulut denedi.
Diğer, bak diğeri de karşıda.
E, Livik'te daha fazla olduğunu söylüyor. Eğer ki Erangel'da baktık doymazsak Livik'e geçeceğiz. Bol bol anahtarlardan toplayıp gidip kasa açacağız abi. Bundan da vermedi Bulut.
Vermedim. Gel bir tane daha var.
Evet, benim bahtımı biliyorsun.
<chuckles>
Benim bahtımı biliyorsun. Siz de arkadaşlar kesinlikle bugün bunu yapmayı unutmayın. Bu gidebilir çünkü. Dediğim gibi kimse de olmadan bizde olacak. O süreli mi bilmiyorum Bulut ama süreli mi o? Oy, bir tane aldım.
Ha.
Oy Ahmet orada yavaşlatmışsındır, dur dur bir şey.
O çok iyi.
Aa tabi Ahmet yapmana gerek yok, burada varmış. Firavun sandığı anahtarı kimse bilmiyor arkadaşlar.
Sen iyi biliyorsun bulaşık.
Bugün saat sabah altı sularında geldi.
Evet.
Daha kimse tarafından bilinmiyor. Yapıştırın gelin.
İlk denedim ya abi.
Aha.
Bulamadım, yok sandım. Yani anlayamadım.
Aha. Ve dostlar kesinlikle tam olarak şu anda birer like atmayın. Size zahmet, unutmayın. Atmış olduğunuz like'lar çok tatlı bir destek olarak iç, olarak için <laughs> olarak dostlar geri dönüyor.
He?
Şimdiden her birinize kocaman teşekkür ederim. Atmış olduğunuz like'lardan ötürü canımsınız. O ne lan? Adam var orada. Aha. Bak bak bak. Oo. Ay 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 ay. üç tane kusursuz yedi ama ölmedi dostlar. Şimdi Bulut, e, <laughs> şeydeki sandıklar bu kadar öyle mi?
Hani Hayır var abi, gel yine.
Tamam, bir tane daha sandığımızı kırdık. Bundan da çıkmadı Bulut.
Çıkmadı mı? Oo.
Evet.
Abi sen <chuckles> ben buraya atladığımda dördünden de almıştım.
Maalesef Bulut. Sen ciddi misin Bulut?
Evet. Dördünden de almıştım vallahi.
Aa, şansına sokayım Bulut.
<chuckles>
Şimdi Pochinki'de vardır Bulut, tamam mı?
Toki'de var mı bilmiyorum. Var abi orada, evet.
Olmasına vardır ama Pochinki'de şu an o şey olduğu için çok adam da var. Hadi gidelim. Şimdi Bulut öyle bir yere giriyoruz ki yani burada yüzde yüz adam var.
Size, evet.
Artık ona göre davran. Ben bir yukarı çıkıyorum.
Aa, kapı açık zaten, evet.
Fena kasıyor lan.
Aa, adamı gördüm bir abi şurada.
Oo.
Marked a location.
Evin içinde.
Gördüm. Body yedi. Lan oğlum durun lan.
Altta. Ha, bot o.
Tamam o bot.
Marked a location.
Onu aldım.
E, sandıklar da o taraflarda bu arada.
Çok vurdum. O zaman oynayalım.
Evin altında arkada.
Tamam.
Marked a location.
Bug'dan gözüküyor. Aa, üstü de var onun.
Aynen hala oradalar. Duyuyorum, kalabalık. Birisi sola atladı.
Atladı. Tılsım var önde.
Tılsım var önde. <laughs> Tamam.
Yukarıda da var. <laughs> Aldım.
Ben de aldım.
Biri hala yan evde galiba değil mi?
Hı hı. Anlamaya çalışıyorum. Hmm.
Karşıda mı?
Bekle.
Ha, gördüm evet.
Baydım birine.
Ben de atladım.
Bir tane daha baydım.
Helal abi. Geliyorum arkandayım.
Üstte bir kaldı galiba.
Geliyorum bekle. Geldim.
Onu da baydım.
Uyu helal.
Son bir. <laughs> Arkada geliyor.
Aa, son bir geliyor yani.
Mumya, onu da baydım, bitti. Anda takımı Vural abilerinden bir versus dört diyor.
Ne yaptın abi? Ben de oynasaydım.
Hadi bakalım.
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Hayır. <clears throat> Ben de oynasaydım keşke. Biz de para verdik bu hesaba.
Mumya var bu arada, onu git de iyi bari. <laughs> Dışarıdakinde.
İyi mi abi? Vural abi hesaba para verdik. Ben de oynuyorum. <laughs>
<laughs>
Geliyorum bekle dedim. dört kişi öldü abi. Abi şurada bir sandık
Şimdi
Marked a location.
olması lazım.
Bulut, senin dediğin gibi Livik'te daha fazla var bak. Ben de şu an hatırladım da arkadaşlar Livik'te bundan çok daha fazla var.
Evet.
Baktık ki eğer buradan çıkmayacak gibi, çünkü on tane anahtara ihtiyacımız var dostlar. Bulabildiğimizi bulur, Livik'e geçeriz. Problem yok, bugün on tane ücretsiz kasamızı açacağız. Sizler de dost, dostlar lütfen denedikten sonra bu kasalardan neler elde ettiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü biliyorsunuz ki ben böyle şeyleri çok merak ediyorum. Beraber böyle şey, ulan buna bu çıkmış, buna bu çıkmış muhabbetleri sarıyor harbiden videolardan sonra.
Bu arada.
Aa, parama bak benim.
on sekiz.
Senin kaç paran var?
Kaç? on sekiz.
yüz iki.
Kaç?
yüz iki.
Oha! <chuckles>
Kasıyor bu arada, çok kasıyor, dikkat et.
Çark asıyorsun sen. <chuckles>
<laughs> Oo, fişek alıyorum. Vallahi fişek aldım arkadaşlar.
Vallahi abi direkt. Aa, sağ, sağda buggy uçuyordu.
Yemin et.
Aa, evet gördüm şurada bak. Adam orada.
Marked a location.
Oradalardı abi, yukarıdalardı.
Ne yapıyor oğlum onlar orada?
Hı, takla at.
Onlar yukarı mı çıkmak isteyecek acaba? Dur bakayım.
Galiba. Yere yattı orada bir. Aa iki B S iki body'ye de düşmedi ya.
Şey attım direkt burada ben.
Tamam abi. Adam B S iki body'ye düşmedi ya.
Harbi mi? Bende kar var ya, ben indiririm onu, dur bekle.
Evet. Şeyde, kulübenin orada.
Evet, klavyem çok donuyor şu an.
Solunda. Abi şurada şu an.
Marked a location.
Oraya geçti. Öldü. <chuckles>
Tek miymiş?
Tek de aynen o.
Aa fişek düştü, ben fişeğe bakıyorum. Fişeğimizi alalım dostlar. Hızlısından ver bir A V M, A M R bir şey. Abi.
İkisini de vermedi.
İkisini de vermedi. Aa adam düşüyor. Oha! Lan adamlar da uçuyor aynı zamanda.
Nereye düştü? A!
Canı yok. Bassana, bas bas. Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin. Bir, bir tane daha düştü, bas.
Çatıda, çatıda, çatıda.
Tamam. Oğlum ne ara geldi bunlar ya?
Abi eski yerimize bırakacağım geri ben.
Baba bit. Oğlum adam...
Dur dur. Şey şu öne sokacağım.
Lan ne yapıyorsun?
Bekle abi bekle. Sıkıntı yok tamam.
Tamam o baygın. Bir cam basacağım, bir cam basacağım.
Sol sol geliyor.
Sendeyim.
Tamam ben de basıyorum. Baydım bir tane daha.
Tamam.
Önümde var bir tane solumda.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Duydum onu, bekle sakin.
Vurdum.
Helal. Ağzına çaktıklarım. Nereden geldiniz oğlum siz? Oğlum arabayla öldürtüyordun lan Bulut bizi.
والله ما انا شايف.
Şey abi bunu görmedim ya. Ben şuraya bırakacaktım.
Turkish كويم شرف سيس bitch.
<chuckles> Küfür
Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi.
Ağzına tükürdüm.
Bu nasıl bir beat? Bir gün kralsın bir gün.
Malta'dan iki üç tane çıkar inşallah ya.
Haritadaki de gelip almamış olsunlar bir zahmet yani. Hadi arkadaşlar artık bulmamız lazım birkaç tane daha anahtar. Aa, buggy.
Bakayım ha. Nerede?
Evet dibimde.
Geliyor.
O ne alaka lan? Öldü. <laughs> Oğlum ne yapıyor oğlum bu insanlar?
Tek miydi?
Tekmiş. Şimdi bu örümcek kutuları nerede abicim? Yine araba.
Oha. Ne oluyor?
Benim burada.
Geliyor. Sana yöneldim.
O da öldü. Oğlum ne oluyor?
O da mı öldü?
Evet.
<chuckles> Sana niye tek tek adamlar rushlıyor?
Lan millet niye buraya geliyor abi? Aa.
Bir tane var abi burada.
Tamam.
Marked a location.
Tamam hadi lütfen ver, lütfen ver, lütfen ver, lütfen ver. Abi. Ben de bu şans olduktan sonra ben hayatta bunu yapamam ama bu.
Vermedi mi?
Yani sadece bir tane çıktı ya. Onca kasa açtım. Şimdi arkadaşlar Livik'teyiz. Gronhus bölgesinde şu şey var gördüğünüz gibi. Buraya atlayacağız. Burada iki tane bulabileceğimizi düşünüyoruz. Blomster'de iki tane, Missen'de iki tane falan gibi.
Lan Vural abi.
Hızlı bir... Ne oluyor oğlum? <laughs> Hızlı bir şekilde bulacağız.
Allah.
<laughs> Uçakta birisi fısıldadı bana bak şöyle. Lan Vural abi. <laughs> Burada şey olsa yanardı.
<laughs>
Hiç girmedim örümcek. Şuraya bakıyorum.
Evet.
Değil mi? Yanıyor o kadar yakınlaşınca.
Uzak aynen. Adam atladı önüme. <chuckles> Silahım yok.
Oha.
<chuckles>
Aha.
Aa, bur- burada var bir tane.
Bir dakika. Bekle.
Tamam.
Abi.
Aa.
Vural abi.
Zıplıyor bunlar. Arkada da var biri. Oha oğlum bunlar zıplıyor.
Vural abi. Vur e, ne abi?
Gel arkadaşınızı tutun bir arkadaşınızı tutun. No, aa oğlum bulutu vuruyorlar dur.
Gel gel. Şu bizimkini tut.
Tamam indirdim. Bulutu niye vuruyor oğlum o? Bak gördün mü?
O da
Vuruyorlar. Beyler bize ne lazım biliyor musunuz?
abi.
Beni dinleyin.
Ne lazım abi?
Akrep kutusu. Akrep kutusu var ya.
O da bizden abi.
Akrep kutusu.
Al.
Aynen.
Abi şurada var.
Evet.
Şurada var bir tane.
O akrep kutusunu görürseniz böyle silah sesi yaparak beni çağırın.
Marked a location.
Beraber lootlayalım tamam mı? Bunu arkadaşlar hadi oğlum. Bir ta- Aa bulut vermedi ya.
Bulut abi merhaba abi.
Ya. Al işte. <chuckles>
Oğlum niye vermiyor ya? Tamam.
Vural abi benim bir arkadaşım var.
Şeye mi gitsek? Hot Spring.
Onun sesi aynı Egoist Pati'ye benziyor abi.
Çok bina var ya orada.
Şu an burada mı?
Abi benim sesim Egoist Pati'ye benziyor mu?
Ha bina yoktur orada ya.
Hiç sesim Egoist Pati'ye benziyor mu abi?
Aa benziyor lan, benziyor.
Bak.
Vallahi benziyor. Bulut gel gel bak Egoist Pati burada bak.
Hani benziyordu?
Egoist Pati ile karşılaştık bak. Konuş Egoist Pati Burak konuş kanka.
Abi Egoist Pati'ye benziyor mu sesim?
<laughs>
Oha! <laughs> Oha!
Oğlum ne alaka?
<laughs>
Oğlum ne alaka lan?
Oğlum oha lan. Oğlum oha lan.
<laughs> Vallahi çok benziyor. Şey desene. Yok ya da şeydi arkadaşlar selam ben Egoist Pati. Bugün efsane mi gerçek mi çekiyoruz?
Vural abi. Vural abi.
Arkada...
Dur ben vururum bot bekle.
Arkadaşlar selam. Ben Egoist Pati.
Bekle dur bir dakika.
Abi güzel
Bekle. <laughs> Abi çok saçma ya bu. Beyler çok fight var çok. Bir ayrılalım. Bekleyin şu yukarıdaki de bir vurayım da gelelim biz.
konuşsana.
Bulut gel.
Oğlum gelmeyin lan.
Baydım ona. Sizin arkadaş falan değil değil mi? Oğlum.
Vurayım mı abi?
Lan vurmayın lan vurma vurma deli. Ban yeriz vallahi ban yeriz bak. Merhaba beyefendi siz yenisiniz me
Tamam ta- ta- tamam.
Tamam abi biz
merhaba.
Tamam abi.
vurmuyoruz.
Beyefendi burada Egoist Pati var biliyor musun? Egoist Pati.
Abi videon çok güzel.
Burak konuş kanka bir.
Vural abi.
He gel gel. Konuş.
Aa oğlum.
Abi şurada şurada örümcek kutusu var abi.
<laughs>
Geliyor.
<laughs>
Nerede var?
Burada örümcek kutusu var.
Nerede? <laughs>
İşaret attım.
Abi bu bu arkanda e, şurada
Oğlum işaretini ben görebiliyor
Gel abi.
örümcek kutu varmış abi.
muyum ki abi? <laughs>
Gel abi gel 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 abi.
Unuttum abi unuttum.
Vural abi.
Oğlum bu nasıl bir benzerlik? Kafayı yiyeceğim bak yemin ederim.
Şu an niye Egoist Pati sana akrep kutusu gösteriyor ama?
Vural abi çok yakışıklısın abi.
Aa!
<laughs> Abi karizmasın abi.
Abi çok benziyor lan. Yemin ederim çok
Bana
Bayağı benziyor.
benziyor ya.
ya.
Oğlum
Ha burada. <chuckles>
Burada abi.
acaba egoist pati mi lan harbiden?
Burada abi bak.
Vallahi şüphelenmeye başladım.
Abi bak burada.
Abi ben de.
Olabilir abi, bu kadar benzeyemez ya.
Eyvallah. Hadi oğlum anahtar. Hadi anahtar. Abi vermiyor anahtar, kafayı yersin.
Abi anahtar bana çıktı.
Oha <chuckles> vermedi.
Abi.
Bana çıkmıyor.
Oo.
Abi. Abi anahtar bana çıktı. Bana çıktı.
Atılabiliyor mu lan o?
Abi adam var, adam var abi.
Ama
Oha oğlum.
Abi Egoist'i öldürdüler abi.
bilmiyorum ama abi.
E e
Abi Egoist'i
Abi
Egoist Pati öldü mü?
öldürdüler.
bilmiyorum ama vurabilir ya.
Egoist Pati ölmüş.
Bayıldı abi, bayıldı.
<laughs>
Merhaba kardeşim, merhaba merhaba.
Kaldırın.
Akrep kutusu var mı buralarda? Akrep kutusu bakıyoruz. Vallahi arkadaşlar Livik'te çok fazla Türk var. Livik'e uçağı uçağı kapatıp girmek lazım. Baksana çocuklarla konuşmaktan bulamadık bile ne.
Allah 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 Allah. Pardon abi, pardon.
Oğlum Allah Allah deyip niye yumruk atıyorsun bana? Yemin ederim sıkıntılısınız siz ya. Bak vallahi sıkıntılısınız abicim.
Bak bizimki sandım vurmuyordum ya.
Değil mi?
Yok değilmiş. Ben sıkmadan sıkmaya başladı. Az daha gidiyordum. <chuckles>
Aa. Aa. Aa oğlum emoji basıyormuş çocuk dedim ne oluyor Ahmet gördün mü?
Ne oldu?
<laughs> Aa çok saçmaydı.
Vural abi arkadan araba geldi.
Egoist Pati mi geldi?
Araba geldi arkadan.
Aa!
Araç. Öldüm öldüm öldüm. Aldım.
Aldım onu.
Vural abime bak be.
Ya sen
Abi elin titremesin abi.
<laughs> Aa safe değiliz, safe değiliz, safe değiliz lan, alan değil burası.
Şöyle abi. Tam köşede.
Oğlum ben bunları demin de vurmuyor muydum bu anda
Vural abi koruyun.
Aa, panda evet.
takımını? What the fuck?
<scoffs>
Demin poç oğlum demin Pochinki'de bir vs dört atmıştım ben bunları.
Abi kit var mı?
Var var gel. Gel gel. Aa! Aa dibim varmış.
O ne?
Ne? Bizim çocuk sanıyorum ya. Vallahi bizim çocuk sanıyorum.
Lan Vural abi öldürdüler.
Lan Vural abiyi vurdu. Hayır.
Kanka çık çık.
Ya hayır ya.
Çık ghostlayacağız, çık ghost.
Vural abi.
Çok kafa karıştırıyorlar ya. Abi en mantıklısı şey bence.
Ne?
School'a atlamak. Dört tane garanti var ya.
Bakın arkadaşlar burada şey vardı. School'da dört tane gel. School'a atlayıp sürekli School'dan alıp alıp lobi mi çek? Bir kendimizi mi öldürüp?
Aynen.
Arkadaşlar geliyoruz bir dakika.
Aynen en garanti.
Abicim hadi sadece buradan açıp açıp dört taneyi lobi çekeceğiz sürekli. En güzel taktiğin bu olduğunu keşfettik dostlar şu an. Hatta hemen altımda var. Geldim. Bak hiç vakit kaybetmiyorum. Şöyle. Şu bir. Ver bana. Abi. Vermedi.
Vermedi mi?
Devam. Neredeydi de yerleri?
Sıkıntı yok abi. Üç tane de burada abi gel.
Tamam.
Bu arada bunu rastgele çıkıyor sananlar var.
Hadi.
Aynı hepsinin yeri.
Ne?
Vermedi mi?
Yine vermedi. Hadi abicim ver be. Evet bir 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 bir. Of.
Verdi. Tamam çok iyi. Ek binada var abi.
Allah'ım şükür ya. Geldi geçti, bir şeyler yaptı. Hadi oğlum anahtar. Evet. Yes.
Çok iyi. E, Toki'de var mıdır bilmiyorum.
Yes.
Bakalım mı?
Ee, bence çıkıp sürekli bu buraya girelim. Arkadaşlar en iyi taktik bu. Geliyoruz. Tekrardan geldik dostlar. Fakat bu sefer sanırım yalnız değiliz ve birkaç misafire sahiplik yapacağız. Bakıyorum şu an.
Ha, Toki'ye döndüler ya.
Silah verirse Tokyo'ya mı döndüler? Oh çok güzel olur Tokyo'ya döndülerse. Ben direkt bir tanesini aldım.
Evet evet.
Ver oğlum anahtarı, vermedi. Devam.
Yok değil mi burada?
Yok abi.
Ee, güzel güzel güzel.
<unintelligible>
Ver oğlum. Vermedi.
Güzel. <chuckles>
Evet. Bir diğerine gidiyorum.
Aldı ikiyi.
Hadi oğlum ver be. Ananın gözüymüş.
Vermedi mi? Oha!
Vermedi. Ek binaya geçiyorum. Hadi oğlum verirsin sen. Aslansın kaplansın. Hadi. Vermedi.
Oha! <chuckles> Dördü de oha!
Vallahi bir tane bile. Arkadaşlar görüyor musunuz şunu ya? Gel. Gerçekten inanılmaz ama ya. Falan var senin üst tarafında. Şimdi arkadaşlar dedik ki e, Pochinki artı school yapalım dedik. Ondan sonra ne verirse başımızın tacı dedik artık. Ama buradaki sandıkları bizim açıp hemen gitmemiz lazım. Ve adam var. Bulut dikkatli oyna.
Tamam abi.
Verdin onu lütfen. Hadi oğlum. Verdi. Yes. Tamam.
Çok iyi.
Bir buradan aldım.
Bu da verir o zaman. O verdiyse bu da verir. <chuckles>
Diyorsun.
Şimdi abi o A, Kara Emre bir diye biri var bak.
<laughs> Kara Emre bile. <laughs> Geliyorum sana. Neresi dolu?
Vallahi abi karşımda adam var.
Akrep sandığı nerede?
Bak hep sende şunda.
Tamam gördüm. Çıkıyorum. Hadi oğlum lütfen be. Ver onu. Vermedi. <laughs>
Güzel. <chuckles> A!
ee, basıp gidelim.
Ekrana mouse geldi. Gitmiyor. Neden?
F on bir yap, bir daha F on bir yap.
Olmuyor. <chuckles>
Nasıl?
Yapıyorum şu an olmuyor. Bir dakika bunu nasıl yapacağım?
Seni bırakıp gidiyorum school'a. Şuradan araba var mı?
Git git abi şu an.
Var.
<chuckles>
Oğlum sıkma bak, dönüp ağzına sıçarım ha. İşim var ya. <laughs> Dönsem yolacağım, haberi yok ya.
Oğlum, <chuckles> oğlum sıkma bak dönüp ağzına sıçarım. Bize dönüp ağzına sıçıyordu böyle.
<laughs> İnşallah paraşütü verir onca emekten sonra. Herkesten önce bir takarım yani.
İnşallah. Bir de o var değil mi? <chuckles>
Evet. Hadi oğlum ver anahtarı. Ananın a- Vermedi.
O da mı vermedi?
Hadi oğlum bir tane sen ver bari hadi. Ah bu verdi, tamam çok güzel. Şu an toplamda beş oldu Bulut. Şu da verirse altı olmuş olacak.
Abi.
Buradan da Toki'ye uğrarım. Toki'de de kesin bir tane vardır. Oradan sonra lobiye giderim. Seni birisi yaktı bu arada şu an.
Beni yaktı mı biri?
Evet.
Tamam güzel. <chuckles> Ölmeyle uğraşmış.
Evet evet.
<chuckles> Beni niye yaktılar ama? <chuckles> <chuckles> Öldüm.
Bilmiyorum. <laughs>
<chuckles> Ya yaktılar olsun.
Hadi oğlum. Ver bir tane lütfen, ver oyunu lütfen. Vermedi. Sence başka var mıdır bu Toki'lerde? Sadece bir tane mi vardır?
Eee, vardır.
Sen, ha, sen oyundan görüyorsun değil mi?
Feciyim aynen. <chuckles>
Hadi oğlum ver. Verdi. Yes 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 yes.
Oh çok iyi. Çok iyi. Nice.
Tamam. Başka var mıdır sence?
Şu iki büyük binaya baktın mı mavi?
Yok.
Onlara da bak abi vardır belki.
Tamam bakıyorum. Ee?
Hımm. Yok. Yok abi. <chuckles>
Oha o ne oğlum? Kaç kişi var lan orada? Oha!
Oha!
Bakın şimdi arkadaşlar, bakın bak.
<chuckles>
Seyret Ahmet.
Oy! <chuckles> Nasıl dağılıyorlar?
Rahatlatıcı video.
<chuckles> Biri düşüyor yandan da, gördün mü? <chuckles>
Evet.
Ya açıldı.
O biri eve geçmiştir ama ya.
Atlayacak böyle.
Ev bana bakma lütfen.
Kapı çalıyor kim?
Arkadaşlar oynuyorum direkt, zaten buldum şeyleri. O havada baydım. O iki tane o. Lan. Onda baydım, üç tane havada baydım. Onda baydım. Onu satayım, ne oluyor lan? <laughs> Hala like atmayan varsa şu an attı. <laughs> Lan bu neydi?
Ya ben kaçırdım. Anasını satayım.
Oğlum hepsini havada baydım, hepsini alayını.
Kaçırdım ya.
Bak Toki bana sıkıyor. Alayını havada baydım. Bunu çok komikti lan. Bak adamlar nereye, bak şu öldükleri yerden anlarsın.
Oha vallahi kaçırdım. Anasını Hayır, kapının çaldığı zamana bak ya.
Arkadaşlar. Evet. Lan sıkma bana, sıkma, ağzına tüküreceğim.
<chuckles>
Neyse. <laughs>
<chuckles>
Arkadaşlar çıktığı kadar yapalım çünkü yirmi sekiz bin yedi yüz altmış el denedik. yirmi sekiz bin yedi yüz altmış elde topladığımız sayı bu. <laughs> Zaten günlük on limit var. Biz altı tane topladık sanırım. Paraşütü verirse tatlı olur. Ee, vermezse de artık yapacak bir şey yok. Size, size neler çıktı kesinlikle yazın. Hadi oğlum çık artık şuradan. Arkadaşlar altı tane hakkım var görüyorsunuz ki. Lütfen paraşütü ver. Etkinliğimiz bu bu arada dostlar. Bunu göstermedik lan heyecandan. Buraya basıyorsunuz, Firavun'un dönüşü diyor. Özel ödülleri kazanmak için. Daha kimse de yokken dostlar biz alabiliyoruz buradan bakın bu itemleri. Açtım birinciyi. Sen kaç tane açtın vermedi Bulut sana?
üç açtım ben.
üç açtın sana vermedi değil mi?
Yok, müziği aldım sadece. <chuckles>
Hadi oğlum paraşüt. Müziği açtık.
A, sen de müziği aldın.
Hadi oğlum. Ah, klasik sandık kuponu. Son üç.
Son üç.
Yes!
Oh!
Kimse de olmayan paraşütü vallahi aldım lan.
Çok iyi. Abi bir şey diyeyim mi?
Firavun paraşütünü aldım.
Şuradan çıkması da çok zormuş bunun.
Evet. Ya süreli ama olsun arkadaşlar. Sonuçta şu anda kimse de yok. Al sana en... Aa bu arada şey kalıcı.
Evet.
Ee, kalıcı bak, bu müzik kalıcı.
O kalıcı, evet.
Allah Allah. Abicim. Çok iyi. Arkadaşlar oy, yeni firavun paraşütümüz arkadaşlar artık bizim, kim herkesten önce aldık.
Vallahi yeni firavunu.
Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir efendim.
A, bir şey diyeceğim. Mavi diyor bak. Renk seçeneği mi var acaba? Parantez içinde mavi yazıyor.
Bilmiyorum. Bilmiyorum vallahi, aynen onu artık yazarlar arkadaşlar. Şurada mavi yazıyor.
Doğru.
Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Sizlere neler çıktığını lütfen yazmayı, ücretsiz popülerliklerinizi atmayı haftalık sıradan ve videodan çıkmadan birer like atıp hala aboneyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.